Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Bayağıdır Brawl Stars videosu gelmiyor. En son ne zaman geldi bilmiyorum. O zaman hemen başlayalım. Dün P E S videosu attım arkadaşlar. Bir maçı kaybettik. Yo, berabere mi kalmıştık arkadaş? Hatırlamıyorum. Berabere bir maçı yendik. Diğer maçı berabere mi kaldık, yenildik mi? Yorumlara yazalım.
Necati Yılmaz tam yüz yaşında sağlık statüsüne rağmen üç saat yolu göze aldı.
Şöyle
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı dünya gözüyle gördü. Hem de elini öpmeyince dayanamadı.
hop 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 hop.
Dilinden şükür kavuşturana sözleri döküldü. O yolculukta yalnız değildi. Ta Düzce'den doksan altı yaşındaki Recep Taşkın'la birlikte gelmişti.
Evet, birinci turu aldık. I'm a rich man. Şöyle alabildim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dualar etti. Sağlıklı, hayırlı uzun ömürler diledi. Parti Meclis Grup üyesi Hacı davetçisi olarak AK Parti Genel Merkezi'ne geldi. Benim Bakanlığı Hasan Çınar'ları AK Parti Meclis Grup Başkan Vekili Abdullah Akgün karşıladı.
Ve şeyi Dynamike'ı bin kupa yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yoksa ben Dynamike'la oynamam.
Ancak onların hayali Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı görebilmekti. Bu istekleri iletildi.
Şöyle hop.
Erdoğan azınlık Çınarların hatırlarını kırmadı. AK Parti M Y K toplantısı öncesi bir araya geldi.
Evet, aldık. Niye bu kadar büyük ya?
Onların gönlünü aldı. Birlikte fotoğraf çektirdiler. O anı unutmayı ölümsüzleştirdiler.
Mortis tekrarda. Yes.
Cumhurbaşkanı Erdoğan samimi şekilde torunlarıyla ilgilendi, onlara birer de maske hediye etti.
Arkadaşlar biliyorsunuz bugün okullar tatilde. Bugün on iki Ocak Pazartesi günü. Yarın da belli olmadı. İnşallah yarın da tatil olur. Şöyle aksesuara bastık.
Onları boş geldikleri için mahcup olduklarını söyledi.
Lan Kit nerede geldi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a en kısa sürede hediye göndereceği sözü verdi.
Alırsın Mortis. Aksesuar bastı Kit. Yo, basmadı. Orada. Hadi Mortis.
Toplandı.
Yes.
Sonrasında Parti Sözcüsü Ömer Çelik kameraların karşısına geçti.
Çok güzel. Mükemmel. Şöyle taktik.
Suriye'deki son gelişmelerle İran'da yaşanan protestolara değindi. İran'da kaos devam ediyor.
Who's party I don't mean. Ya Kit senin. Ölmedim ama şimdi öldüm. Hayır, o onun otomatik ultisi de oluyor ya.
Terör örgütü Y P G'yi İşaret etti. Kandil'in de Y P G'yi P K'k'nın içine sürüklediğine dikkati çekti.
Ya böyle işi ben.
Y P G terör rejimini sabote etmeye çalıştı ama başaramadı dedi.
Of.
on aydır S D G'nin ayak sürdüğünü, çeşitli müzakere alanlarından kaçtığını ve bu çerçevede de e, sürece zarar veren, sürece karşı bir tutum sergilediğini görüyoruz.
AK Parti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında yeni yılın ilk M Y K toplantısını yaptı.
Evet, çok güzel Mortis.
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik toplantının ardından kameraların karşısına geçti.
Hadi Mortis alırsın.
on Mart mutabakatının eksiksiz hayata geçirilmesi, Suriye'nin bir bütün olarak devam etmesinin önemini vurguladı.
Ya of. Neyse arkadaşlar tekrar.
AK Parti İran'daki muhalifleri kışkırtmasına da ayrı parantez açtı.
Mortis iyi oynuyor. Mortis tekrar desin.
Komşumuz İran'da kaos çıkmasını istemeyiz dedi.
Bu sorunların çözülmesi İran toplumunun kendi milli iradesiyle e, gerçekleşmelidir.
Dedi mi arkadaşlar? Dedi mi?
Dışarıdan yapılacak müdahalelerin İsrail'in kışkırtmasıyla ortaya çıkacak bir takım müdahalelerin daha büyük krizlere, daha büyük sıkıntılara yol açacağını e, görüyoruz.
Dememiş. Pierce de dememiş. Galiba takımlar. Çünkü bu başka bir Pierce.
Çelik, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in açıklamasını da eleştirdi.
Evet.
Baas rejimi de sekülerdi, C H P de sekülerdi. Ama Baas rejimi çöktükten sonra bir tek C H P seküler kaldı gibisinden bir yaklaşımının çok e, sıkıntılı, çok vahim olduğunu, son on yıllar içerisinde yapılmış en vahim açıklama olarak değerlendiriyor.
Çelik, M Y K toplantısında sanal bahis ve kumar meselesinin ele alındığını da ifade etti.
Bunun bir toplumsal e, geliştiğini görüyoruz.
Hadi Kenji.
Sanal bahisleşme meselesi bir operasyon olarak da e, kullanılıyor. Mafya yapılanmalarıyla bağlantısı, kara para boyutu. Burada tabii sosyal medyanın ve teknolojik imkanların bunun üzerine gidilecek şekilde eylem planını ortaya koymaya çalışacağız.
Komşu İran'da olup bitenler e, oldukça e, kaotik bir hal almaya başladı.
Hemen.
Tabii tabii göstericiler sokakta, rejim karşıtı göstericiler.
Şöyle.
Bir rejim yanlıları da sokağa çıktılar. Yer yer birbirlerine çatışıyorlar.
Arkadaşlar adamla oyun oynuyorum.
Amerika Birleşik Devletleri İran'ı uyarıyor.
Ya of.
Trump askeri seçenekler, askeri müdahale seçenekleri masada diyor. İran'da gözdağı verip Amerika'ya, İsrail'e meydan okuyor.
Hemen adamlar gelsin.
İran'da rejim karşıtı protestolar on altıncı gününe girerken bu kez rejim yanlıları sokağa indi. Yüz binlerce İranlı başkent Tahran'daki meydanlara akın etti. Rejim yanlılarının hedefinde muhaliflere destek veren Amerika Birleşik Devletleri vardı. Dev mitingde Tahran
Ya of, bak şu Leon.
İsrail. Dış odakların oyununu Bosna'dan
Leon hep şey aksesuarını atıyor, ona kanıyorum ya.
İran'ın tüm şehirlerine yayılan protesto gösterilerinde bina Katlanarak artıyor. yirmi sekiz Aralık'tan bu yana süren olaylarda hayatını kaybedenlerin sayısı beş yüz otuz sekize yükseldi. Bunlardan yüz dokuzunun güvenlik güçleri olduğu açıklandı. Gözaltına alınanların sayısı ise on bin altı yüzü aştı.
Hadi Kenji. Yes.
Gösteriler Avrupa ve A B D kentlerine de yayıldı. Londra, Paris ve Los Angeles'ta muhalifler Pehlevi dönemi bayraklarıyla gövde gösterisi yaptı. Los Angeles'ta gösteriler sırasında ise bir kamyon şoförü aracını kalabalığın üzerine sürdü. Kamyonun üzerinde "Şah'a hayır, rejime hayır, Mollalara hayır, Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz elli üçü tekrarlama" ifadeleri yer alıyordu. Kamyoncunun eyleminde ölü veya yaralı olmadığı açıklandı. Siyasi kanatta da gerilim artıyor. A B D Başkanı Donald Trump hem uzlaşı hem çatışma mesajı verdi. Trump, İran liderlerinin müzakere için kendisini aradıklarını iddia etti. İran liderleri aradı, müzakere etmek istiyorlar. Sanırım A B D tarafından hırpalanmaktan yoruldular. Onlarla görüşebiliriz. Bir toplantı ayarlanıyor. Fakat toplantıdan önce harekete geçmemiz gerekebilir. Trump devamında çok riskli seçenekler üzerinde duruyoruz. Eğer şiddet devam ederse müdahale edebiliriz dedi.
Ya of arkadaşlar.
Trump ayrıca İran'a imkanın sağlanması konusunda planlama yaptıklarını söyledi.
Şu yakıncı adamları hiç sevmiyorum. Çünkü hep öldürüyorlar. Ben de zaten topçuyum.
İran Meclis Başkanı Muhammed Bakır Kalibaf da Trump'a sert karşılık verdi.
O yüzden olmuyor.
Kalibaf, A B D'nin saldırı düzenlemesi halinde İsrail ve A B D üslerinin hedef olacağını söyledi. İran Dışişleri Bakanı Arakçi ise bir kez daha savaşa da müzakereye de açığız açıklaması yaptı.
Eşleştirme yapılamadı. O zaman ne oynayalım?
A B D basını ise İran'a müdahale planının Beyaz Saray'da ciddiyetle tartışıldığını yazdı.
Brawl Hockey oynayalım.
Wall Street Journal, Trump'ın yardıma hazırız mesajının Beyaz Saray'da gerçekçi bir biçimde masaya yatırıldığını öne sürdü. A B D'nin İran'a yönelik tehditleri İngiliz Ekonomist dergisinin Haziran iki bin yirmi beşteki tartışmalı kapağında bir kez daha dikkati çekti.
Evet, başladı turumuz.
Yaklaşık bir şiddet üzerine ortaya ardından eyleminin ciddi olarak saldırıya hazırlık bir planının İran dışında ve çok daha önce planlanmış olabileceği tartışmasına konu oldu. Bu protestolar niye başladı İran'da? Bir merkez Bankası kuru yani dalgalı kur rejimine geçti. An itibariyle bir İran riyali sıfır virgül sıfır sıfır bir oldu. İran riyali tarihinde hiç bu kadar dibi görmemişti. Dibi boyladı. Dolar karşısında yüzde seksen değer kaybetti.
Hadi. Arkadaşlar.
Piyasa tarihi
Şöyle öl.
Bunlar kurum bandını
Öldü.
yönetilen işlerini de görünce insanlar çıldırdılar İran'da ve peki mesele ekonomi ise ki salgın ekonomi de ekonomi de nereye gider bu iş sonra?
Yes, tuttuk. Ya ne yapıyorsunuz ya?
Molla rejimi devrildi. Bu olayını çok köylüler bilir. İşte yıkıldı yıkılacak İran rejimi. İran rejiminin bir değer kalmadı.
Evet, gol.
Molla rejimi böyle olacak. Şöyle olacak. Böyle büyük büyük laflar gidiyor. Çoğunlukla yani İran rejimi bir anda kararlar ki Mahsa Amini gösterilerinde
Arkadaşlar beni oynatıyor. Atıyorum ileriye vallahi, kim alır?
fakat şimdikiyle diğer gösteriler arasında çok temel bir fark var.
At.
Molla içeride desteğini çünkü yitirmiş durumda.
Gol.
Rejim yitirmiş.
Haydi bismillah.
Bu konuda entelektüel analizlerden bu analizi çok çokça ve gerçekçi argümanlar barındırdığı düşündüğüm için sizlerle paylaşıyorum. Bakınız, rejim gördüğünüz gibi İran'da yıktı. Bütün ülkelerin hepsinde ve birçok ülkede gösteriler var.
At.
İran bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki İslam devriminden bu yana görülen en şiddetli halk ayaklanmalarıyla karşı karşıya.
Gol. Tur bitti. Arkadaşlar benim üst üste iki golümle golümle ve o Mortis'in atmasıyla maçı bitirdik.
İki haftadan uzun süredir devam eden gösterilerde şu ana kadar beş yüzden fazla kişi öldü, bu bilinen.
Dostum Mortis miydi?
Sayının çok daha fazla olduğuna dair yerel kaynaklardan bize bilgi geliyor.
Ya Stu ya da Mortis'te hatırlamıyorum.
Çünkü Molla rejimi bağlantıyı kesti, interneti kesti, telefonu kesti, o rejim içine giremiyor.
Kuzi Kenji var. Kuzi babacı adam.
Kalabalıklarının büyüleri geçtiği söyleniyor uluslararası. Çünkü devrim muhafızlarının yer yer acımasız müdahalelerde bulunduğu haberleri geliyor.
Gol. İlk golümüz.
Aynı zamanda da rejim yanlıları da sokağa, sokağa çıktı. Onu da hatırlatalım. İran Molla rejimi çökmek üzere mi?
Evet, ikinci golümüz.
Şöyle diyelim, The Atlantic çok önemli bir analize imza attı.
Çok kolay arkadaşlar.
Diyor ki bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana ilk kez İran bu beş seçimin neredeyse tamamını kaybetti.
Ve üçüncü
Ne olmuştu bin dokuz yüz yetmiş dokuzda? Şah Pehlevi vardı.
golümüz.
Şah rejimi de bir diktatör rejimdi.
Yok, at.
Ama orada efendim muhafazakarlar da, İslamcılar da, sosyalistler de, solcular da, sosyal demokratlar da hep birlikte geniş bir toplumsal muhalefetle Pehlevi'yi devirdiler.
Üçüncü golümüz bitti. Çok kolaydı. Çok kolaydı arkadaşlar.
Fakat Amerika devreye girdi, Fransa devreye girdi. Orada sol tandanslı yapıların iktidara gelmesini engellemek için Molla rejimini öne sürdü.
Bu da kolay.
Ve Molla rejimi bir nevi bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bir İslam devrimiyle ülkenin yönetimini ele geçirdiler. Şimdi o dönemden bu döneme de böyle devam ediyor. İşte şimdiki gösteriler aynı bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Şah Pehlevi'ye yönelik protestolarla neredeyse birebir aynı.
Oğlum ateş et.
Bu beş maddeli toplantıda. Bakalım.
İki, mali tablo. Çok abartılı söylüyorum. İran ekonomisi çökmüş durumda. İki yıldır deprem. Emekli sistemi çökmüş durumda. Emekli fonları çökmüş durumda. Para birimi değerini tamamen kaybetmiş durumda. iki bin on dokuzdan beri yüzde beş fiyattan ambargo yedi yıldır.
Gol. Değil.
Şu anda işsizlik oranı otuz, istihdam oranları dağılmış. Ücretler çökmüş, insanlar yumurtaya bile zorlanıyor.
Gol.
Gıda ürünlerine ulaşmakta zorlanıyor. Ve bir yandan bir kıtlık var, bir kuraklık var. Her şey, her şey anlamda ciddi şekilde. Mali tablosu ciddi şekilde iyi değil. İran bir doğalgaz zenginliği, İran hepsinden önemlisi petrol zenginliği.
İkinci gol.
Ambargo olmadan önce ülkede petrol zenginliğiydi.
Yok, girmedi.
Ama bu sert ambargolar ekonomisini darmadağın etti.
İkinci golümüz
İki, elitlerin rejimden kopması. Evet, Molla rejimi destekleyen elitler vardı.
ve gol.
Bu elitler Şah Pehlevi'ye de karşıydılar. Şah Pehlevi diktatör rejiminin devrilmesinden sonra Molla rejiminin işbirlikleri yine Kimisi Molla rejimi destekliyor, ideolojik olarak da destekliyor.
Evet ve kazandık.
Desteklemeyenler de işbirliği yapmayı tercih ediyordu.
Tekrar diyelim.
Ama artık elitler de İran'ın Molla rejiminin desteğini büyük ölçüde çekmiş durumda.
sekiz yüz kırk kupa oldu arkadaşlar. Ha ben dokuz yüzden düşürdüm.
Üç, geniş tabanlı bir muhalefet. Evet, şu an tıpkı Şah Pehlevi'nin devrilmesi döneminde olduğu gibi farklı ideolojik kandaşlar şu anda Molla'ya karşı birleşmiş durumdalar.
İnşallah kolay karakterler gelir. Mico çok zor ama arkadaşlar.
Dört, ikna edici görünüş anlatısı.
Dynamike, Meeple, Frank.
Artık şu işe yaramıyor. Yani o rejim yanlısı defa olsun, İsrail olsun, Amerika.
Meeple zorlayacağım.
Bunun hiç etkisi yok İran'da. Onu söyleyeyim. Hep bunun laflar gelmiş. Bunları hamaset olarak görüyor. Meselenin ekonomik boyutuna daha çok vurgu yapıyorlar ve baskıya vurgu yapıyorlar. Yani Molla rejiminin baskıcı kurumuna vurgu yapıyorlar ve Molla rejiminin gündemi devrileceğine dair bir algı oluşmuş ve bu algı da geniş kitlelerce satın alınacak benziyor.
Bak Meeple ne yapıyor?
Yani alabilecek çözümlemelerini söylüyor. Beş, elverişli uluslararası ortam var. Trump vururum diyor. İsrail vururum diyor. Bugün Almanya Başbakanı Merz e, göstericilerin yanındayız dedi.
Çok güzel. Hepsini birden dondurdum ve at.
Avrupa'dan genel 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 açıklamalar bu minvalde.
Gol.
Dolayısıyla e, uluslararası koşullar da Molla rejimini şu anda aleyhine işliyor. Ama büyük bir parantez açacağım. O da şu. Büyük bir parantez İran bunu halen devrilecek.
Kasıyor arkadaşlar.
Ama Molla İran'ın çünkü bir köklü, yani insan kökleri olan bir devlet geleneği, geleneği var.
Bir ölme.
Bu acem diyarında neler olacağını çok bilir, çok da iyi biliyor.
Hadi.
Bir parantez söyleyeyim. İran'da bir demokrasi yasalaşırsa Şah Pehlevi diktatör
Gol. Gol. Arkadaşlar internet kesiliyor.
İran'da eğer bir şey kabul görmez İran'da, o bir diktatör.
Dur. Bir.
Bir diktatör olur. Ama İran gerçekten bir demokrasi yasalaşırsa, gerçekten demokrasiyle yönetilirse bu ülke, inanın bana bilimden sanata, sanattan Hemen bir kez daha
Gol. Arkadaşlar işte
Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na yargı operasyonu düzenlendi.
güzel oynuyoruz.
Gözaltına alındı.
sekiz yüz elli bir kupa oldum.
Karayolları uyuşturucu soruşturmasında iki kez arama yapılmıştı.
Ben şu Bibi'yi arkadaşlık isteği atacağım.
Yıkımı için harekete geçildi.
Bu turdan sonra ama çıkmayacağım. Tekrar oynaya devam.
Uyuşturucu soruşturmasında savcılığa verdiği ifadeler ortaya çıktı.
Evet.
Ayrıntılar haber sonunda. AK Parti'ye katılmıştı Mersin Milletvekili Hasan Ufuk Çakır. Cumhuriyet Halk Partisi'nden AK Parti'ye katıldı.
Evet, gol.
E, katıldığı zaman nöbette kalırken Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şöyle bir selam çaktı. Hatırlayacaksınız böyle.
At Mortis.
Şimdi aynı Çakır bu kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın portresine bakarak ona da böyle hararetli bir konuşmayla çat selam çaktı.
Ah, girmedi.
AK Parti saflarına katıldıktan sonra seçim bölgesi Mersin'e gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın fotoğrafına asker selamı verdi.
Evet, çok güzel.
Mersin Milletvekili Hasan Ufuk Çakır C H P'ye sert sözlerle eleştirdikten sonra partisinden istifa etmişti.
Ya arkadaşlar çok kasıyor.
Çakır yedi Ocak'ta grup toplantısında AK Parti'ye katıldı. Rozetini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a taktı. Sonunda AK Parti'nin tüm grupta coşkulu bir konuşma yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a asker selamı verdi.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Çakır yeni partisinde hızlı bir başlangıç yaptı. Seçim bölgesi Mersin'de AK Parti İl Danışma Meclisi toplantısına katıldı.
Al yedik.
Eleştirilerine seslendi. Eleştiri oklarını eski partisi
Neyse bir bir arkadaş isteği göndereyim.
Çakır ilk seçimlerde AK Parti'nin Mersin'de birinci parti çıkacağı sözünü verdi.
Of. Evet arkadaşlar, davet ettim onu. Ya da boş verin arkadaşlar.
Sözleri salonda coşkuyla karşılandı.
Başladık.
O da konuşmasının sonunda bu kez de Erdoğan'ın fotoğrafına asker selamı verdi.
Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın yolla Leon, Spike. Sen de çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada. Herkes dinlesin onu. Yesu basi bani ba oh mafi.
Başlatılan uyuşturucu ve
Osi bati bani ba oh.
beşinci dalga operasyonda yedi isim gözaltına alınmıştı. Ayrıca Hukuki işlemleri tamamlandı. Artık iki tutuklandı, diğerleri geçici koşullarda serbest.
You're so bad, you want it bad.
Uyuşturucu ve fuhuş operasyonunda gözaltına alınmışlardı. Adliyeye sevk edilen üç şüpheli tutuklandı. Dalga dalga büyüyen soruşturmada geçtiğimiz hafta sonu beşinci operasyon yapılmıştı. Son olarak yedi isim daha gözaltına alınmıştı.
Maç çok çekişmeli oldu arkadaşlar.
Gözaltına alınanlar arasında Survivor yarışmasına katılan ve ilk haftasında elenen şarkıcı Selen Görgüzel,
Sonra kelimeler çirkinleşti.
sunucu Nilüfer Batur Tokgöz,
Çok merak ettiğim bir konu.
Ayşe Sağlam ve Ceren Alper gibi isimler.
Hasti bati.
Dikkat çeken bir detay daha vardı ki o da Görgüzel, Batur Tokgöz ve Sağlam'ın İstanbul Büyükşehir Belediyesi soruşturmasının firari şüphelisi Murat İbrahimoğlu'nun özel jetiyle otuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde yolculuk yaptığı iddia edildi.
Şöyle.
Gözaltındaki isimlerin savcılıktaki ifadeleri alındı. İşlemleri tamamlandıktan sonra sulh ceza hakimliğine çıkarıldılar. Ayşe Karın, Ayşe Sağlam ve Ceren Alper'in tutuklanmasına Murat Pavyon, Nilüfer Batur Tokgöz ve Selen Görgüzel'in de adli kontrol kararıyla serbest bırakılmasına karar verildi.
Evet, şöyle denesek.
Aynı operasyonda ünlü oyuncu Can Yaman
Evet. Hadi şimdi gol yemeyelim.
serbest bırakılmıştı. Ünlü isimlere uyuşturucu soruşturmasında iki kez
İkinci gol.
Bebek Otel. Bebek'teki Bebek Otel.
Kazandık.
İki gün önce arama yapıldı o otelde. Otel yeniden gündemde, bu kez kaçak yapılanıyor. Yok kışlık bölümü varmış, yok yazlık bölümü varmış. Onlar yıkıldı.
Evet arkadaşlar, çok güzel ilerliyoruz.
Uyuşturucu soruşturmasıyla gündeme gelmişti. Bebek Otel kaçak yapılar yıkılmaya başlandı. Son günlerde gündemden düşmeyen Bebek Otel kaçak yapılaşma gerekçesiyle on sekiz Aralık'ta mühürlenmişti.
Teşekkürler.
Ancak buna rağmen otel faaliyetlerine devam etmişti. Uyuşturucu operasyonlarıyla gündeme gelen otelde yıkım işlemleri hızlandı. Yıkıma yönelik
Ama çok güzel Mortis.
Merkez Otel'den birisiydi. İki kere ayrı ayrı operasyon gerçekleştirildi. on sekiz Aralık'ta yıkım kararı verildi. yirmi beş kaçak on şüpheli tebliğ edildi ve o Çarşı'nı Bebek Otel'de aldılar. Yıkım çalışmasına devam Saatlerde İstanbul Büyükşehir Belediye işçileri Fenerbahçe içinde otele geldi. Hazırlıklarını tamamladı ve sizlerle birlikte orada geçti. Saat dokuzda erken vakitlerden beri grubun kaldırılması için çalışma yapıldı. Yıldırım Bey'in balkon açtığını kapatan kırmızı otobüsü yıkıldı. Yapının ön duvarı ve çatı katında yer alan oyuncu Güngör ise kaldırıldı.
Evet, ben öldürdüm Feng'i, o da beni öldürdü.
Oyuncu Murat Beyova Yedek Otele uyuşturucu soruşturması kapsamında yeni sayfa baskı düzenlenmişti.
Uf.
Otelin sahibi Muzaffer Yıldırım ve işletme müdürü Arif Altıkulaç da tutuklanmıştı. Ayrıca başsavcı gizli bölümü tespit edilmişti. Otel sahibi Muzaffer Yıldırım'ın savcılık sorgulara kaçamak cevaplar verdiği ortaya çıktı.
Evet. Çok güzel.
Oteli kapatma kararına rağmen yeniden nasıl açıldığı sorusuna şu cevabı verdi. Mühürlenmesi kararı geldiğinde avukatım idare mahkemesine başvurarak mühürlemenin durdurulması kararı talep etti. Ertesi günde mahkeme evrakların eksik olduğunu belirterek mühürlemenin durdurulması kararı verdi.
Ya ne yapıyorsun?
Uyuşturucu sonlarda otelin açılması ile ilgili ise benim otelimde kimse bilgi olmadan başka kimlikle konaklayamaz. Bununla ilgili bir duyuru olsaydı buna kesinlikle izin vermezdim savunmasında bulundu.
Hayır.
Her otele gittiği bilinmesine rağmen Yıldırım ifadesinde otele girme sadece iki üç kez gittiğini iddia etti.
Ah. Hayır.
Yani bir saat daha olmaz da
Ya son saniye nasıl yeriz ya?
bakıyorum da mühürlerden nerede
Ya onu öldüreceğiz ya, gol atın ya.
ama yani baya baya bir kullanmışlar. Yani uyuşturucu illetini. Şimdi onlardan birisi e, yine fenomen Ceyda Ersoy, diğeri oyuncu Doğukan Güngör.
Ya onu öldüreceğinize Mortis gol atsana ya.
Bunların savcılık ifadeleri ortaya çıktı. Açıklamaları gündem oldular.
Altı kupa gitti.
Tutuklanan Ersoy diyor ki kullanıcı olduğumu kabul ediyorum, tedavi olmak istiyorum demiş.
İlk kupa aldı.
Pişman olduğunu söylemiş.
sekiz yüz elli beş kupa oldum arkadaşlar.
Yurt dışı yasağıyla serbest kalan Güngör de bir daha asla uyuşturucu kullanmayacağım diyor ifade.
Tamam. Diğer turumuza geçelim. Bugün bin kupa yapacağız Dynamike'ı.
Oteli dinliyorum. Ekranların karanlık yüzleri bu kez onun arkasında da bir karanlık var.
Şöyle.
Bu kez sahnede İbrahim Tatlıses. Bilemedim, yetiştiremedim. Uyuşturucu soruşturmasında gözaltına alınan Ceyda Ersoy ve Doğukan Güngör'ün ifadelerinde tek bir cümle dikkat çekti.
Şöyle. Ah. Giriyordu ya.
Neler yaşandığını söyleyemem.
Hadi.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı sekiz Ekim'de düğmeye basmış, uyuşturucu ve fuhuş soruşturması dalga dalga yayılmıştı. Ünlü oyuncu Doğukan Güngör, sosyal medya fenomeni Dikiz Kardeşler'den Ceyda Ersoy çok sayıda kişiyle birlikte gözaltına alındı.
Ya vuracağım, vurmuyor.
Adli Tıp Kurumu'nda kan ve saç örnekleri verildi. Ersoy tutuklanırken Güngör ise yurt dışı çıkış yasağı da serbest bırakılmıştı. Savcılık ifadelerine ulaşıldı. Oyuncu Doğukan Uyuşturucu kullandığını itiraf etti. Pişmanım, bir daha asla yasaklı madde kullanmayacağım dedi. Yurt dışında uyuşturucu maddenin serbest olduğunu biliyordum. Ayrıca belirtmek isterim ki kimseye uyuşturucu madde vermedim. Uyuşturucu partilerine katılmadım.
Yes, gol.
Elinde bulunan uyuşturucu maddeleri kullanma amaçlı bulundurduğunu kabul etti.
bir sıfır yeniyoruz.
Uyuşturucu madde kullandığım için pişmanım, tedavi olmak istiyorum dedi. İfadesinde dosyada adı geçen bazı isimler de soruldu.
Cihat Şentürk bir internetten tanırım. Sohbetlerin ve görüşmelerin amacını bilmiyorum. Uyuşturucu kullanımı Mert Tandoğan ve Zafer Boyacı'yla yazışmaların nedenini bilmiyorum. Uyuşturucu kullandığımı inkar ediyorum.
Gol.
Telefonumdaki sohbetleri madde etkisi altında yazdım.
Evet arkadaşlar.
Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na yönelik bir ihale operasyonu gerçekleştirildi.
Ve maçı bitiriyorum arkadaşlar bu golle.
Bu suçlanlar ciddi gözaltına alındı. Kara Kuvvetleri'ne ait askeri yük ve yolcu taşıma ihalelerinde yirmi üç milyon beş yüz yetmiş sekiz bin T L zarara uğratıldığı tespit edildi.
Ve bitti.
E, bu arada soruşturma derinleştirilmiştir.
sekiz yüz altmış dört kupa oldum arkadaşlar.
Kamu ihalelerinde usulsüzlük yaptılar. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nı milyonlarca lira zarara uğrattılar. Düzenlenen operasyonla kıskıvrak yakalandılar. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihalelerinde kamu zararı oluştuğu iddiasıyla soruşturma başlattı.
Evet.
Soruşturma kapsamında on sekiz ihale incelendi. İnceleme sonucunda iki bin on dokuzdan iki bin yirmi dört yılları arasında yapılan ihalelerde kamunun yirmi üç milyon beş yüz yetmiş sekiz bin lira zarara uğratıldığı tespit edildi.
Hayır.
Şüpheliler askeri yük ve yolcu taşıma hizmetlerinde sivil firmalar üzerinden hizmet alımı yaptı. Ancak bu süreçte kamu zararına neden olacak işlemler gerçekleştirildi. Araç sayıları ve kilometreler gerçeğe aykırı şekilde yazıldı.
Hadi.
Firmalara fazladan ödeme yapıldı. Gerekli bilgi ve belgelerin toplanmasının ardından operasyon için düğmeye basıldı.
Gol.
İhaleye tesadüf suçlamasıyla altısı asker on dördü sivil olmak üzere yirmi şüpheli gözaltına alındı.
Çok güzel bir gol arkadaşlar.
Bir sivil şüphelinin yakalanmasına yönelik çalışmalarsa devam ediyor. Ekonomik krize
Yes. Ya ne yapıyorsunuz ya?
Türkiye'de kirada oturmak artık bir terör ihtimali olarak görülüyor. Ve üçüncü oranlarıyla karşılaştırıldığında on yıllık kadını kapattığı öne sürüyor. Hanımlar, beyler, Arap tabii biz de boyacı full değiliz. Çünkü bu gece yarısından itibaren bir e, motorine bir zam geliyor. Ben motorlu hafta bin dokuz yüz doksan üç kuruşluk indirim yapılmıştı. Aradan bir süre daha geçmeden bir lira sekiz kuruşluk bir zam yapıldı. Nedeni Brent petroldeki dalgalanmalar. İşte İran'daki kaos, Venezuela'daki son yaşananlar, olanlar, bitenler, Amerikan Merkez Bankası'nın son çıkışları, bunların hepsi petrol piyasalarında biliyorsunuz öyle ya da böyle etkiliyor. Bazen pozitif, bazen negatif yönde ama ev bir lira sekiz kuruşluk gece yarısından itibaren bir zam var.
Hadi.
Hanımlar, beyler, e, motorda bugün o kadar zor değil. Şimdi konut kiraları bizim başımızdaki bela oldu. Bu beladan kurtulabilmek için iktidar, hükümet yüzyılın bir konut projesi yaptı.
Ya onlardan bir gol attı.
Çok da güzel bir projeydi. Gariban ev sahibi oldu. Düşük düşük taksitlerle iki yıl kira öder gibi ev sahibi oldu. İyi, çok çok iyi. Şimdi meselenin e, bir başka boyutuyla bir şekilde e, inceler, irdelediğimizde O E C D ile karşılaştırdığımızda biz meseleyi nasıl da abartmışız daha iyi.
Allah Allah Allah.
Bunu matematik mi işliyor, algoritma mı, yapmış yetmiş iktisadi kurallar ne yaptığını yani konut fiyatlarındaki, yani konut kiralarındaki bu korkunç e, artışlar hiçbir matematikle artık izah edilemez hale geldi.
Ya hayır arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben biraz yoruldum, o yüzden videoyu sona ereceğim.
Bakınız yakından inceleyelim. E, kiradaki on yıllık artış O E C D'nin otuz katı, otuz katı.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yapmıyor.
iki bin yirmi beş yılında kiralar O E C D ortalamasına yüzde altı virgül sekiz, Türkiye'de yüzde yetmiş yedi virgül bir arttı.
E, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Ne
Bay bay.